Dul ve yetimlere ödenecek bayram ikramiyesi netleşti. Bu sıralamaya göre hesaplara yatırılacak. Emeklilerin bayram ikramiyesine yapılan zam oranı netlik kazandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından duyurulan zam ile 2000 Türk Lirası olan emekli ikramiyelerine %50 oranında artış yapıldı. Peki, emekli ikramiyesi ne zaman ödenecek? Dul ve yetimlere ne kadar bayram ikramiyesi ödenecek? İşte tüm detaylar. Emekli ikramiyesine yapılan zam oranı kamuoyunda büyük ilgi uyandırdı. Ocak ayında %49,25 oranında zam alan emeklilerin bayram ikramiyesine de artış geldi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu artışı duyurdu. Daha önce 2000 lira olarak uygulanan emekli bayram ikramiyesine %50 zam yapılarak miktarı 3000 liraya çıkarıldı. Bayram ikramiyesi 1100 liradan 2000 liraya yükseltilmişti. Bu zam oranıyla geçtiğimiz yıl Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emeklilere toplamda 4000 lira ikramiye ödenmişti. Erdoğan, partisinin Ordu mitinginde emekli bayram ikramiyesine yapılan %50'lik zamı duyurarak miktarın 3000 liraya yükseltildiğini açıkladı. Bayram ikramiyesinin 3000 liraya yükseltilmesini öngören teklif, dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan 8. yargı paketinde yer aldı. AKP'nin meclise sunduğu 43 maddelik yargı paketi önümüzdeki hafta Adalet Komisyonu'nda ele alınacak. Emeklilerin bayram ikramiyesinin artırılmasını öngören kanun teklifi, yerel seçimler öncesinde Mart ayından önce meclis tarafından kanunlaştırılacak. EYT'liler, zamla artırılan emekli bayram ikramiyesinden yararlanacak mı? EYT'den emekli olanlar, daha önce emekli olanlar veya emeklilik için başvuruda bulunanlar da bayram ikramiyesinden faydalanacak. Tüm emekliler, hak ettikleri maaşın tamamını alacakları için 3000 lira tutarında emekli ikramiyesi alacaklar. Dul ve yetimlere ise hak ettikleri oranlarda bayram ikramiyesi ödenecek. Dul ve yetimler, emekli maaşlarının %75'ini hak edenlere 2250 lira, %50'sini hak edenlere 1500 lira, %25'ini hak edenlere ise 750 lira ödeme alacak. Milyonlarca emekli, zamlı bayram ikramiyesinin ne zaman ödeneceğini merak ediyor. Ramazan Bayramı bu yıl 10, 11, 12 Nisan tarihlerinde kutlanacak. Dolayısıyla ilk bayram ikramiyesinin 9 Nisan tarihinden önce ödenmesi gerekecek. Kurban Bayramı ise 16, 17, 18, 19 Haziran tarihlerinde olacak ve bayram ikramiyesinin 15 Haziran'dan önce ödenmesi gerekecek.